Evet, bugün arkadaşlar soru çözümü yapacağız. Kendi sorularım A Y T tarih ve K P S S konusunda çıkabilecek önemli sorular olacak. İlk sorumuza bakalım. Kısas-ı Enbiya yazarı Ahmet Cevdet Paşa tarafından yazılan Osmanlı İslam hukukuna yönelik kanun hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada özellikle hazırladığım sorularda bazı yerlere dikkat çekmemiz lazım. Mesela Kısas-ı Enbiya yazarı olduğunu bilmemiz lazım. Önemli bir eseri var biliyorsunuz. Kısas-ı Enbiya yazarı aynı zamanda Ahmet Cevdet Paşa ilk kadın romancımız olan Fatma Aliye'nin de babasıdır. Peki İslam hukukuna yönelik hazırlanan kanunumuz hangisi? Bizim arkadaşlar İslam hukukuna yönelik hazırlanan kanunumuz Mecelle'ydi biliyorsunuz. Türk Medeni Kanunu hazırlanana kadar Mecelle yürürlükte kalmıştır. İslam hukuku esastır. O yüzden arkadaşlar laik bir kanun değildir. Laik değildir arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekir. İkinci sorumuza bakalım. on sekizinci yüzyılda hangi alanda ıslahat yoktur? Arkadaşlar on sekizinci yüzyıl alanına baktığımızda askeri alanda ıslahatlar var. Mimari alanda var. Özellikle üçüncü Ahmet Çeşmesi mesela önemli bir e, eserdir. Batı tarzı yapılan. Sanat alanında var. Sosyal alanda yenilikler var. Fakat hukuk alanda arkadaşlar bizim bir ıslahatımız yoktur. O yüzden on sekizinci yüzyılda hukuk alanında bir ıslahat olduğunu olmadığını bilelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan faktörler arasında gösterilemez? Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan faktörler. Bunlara baktığımızda birincisi müdara. Arkadaşlar görünürde dost geçinmek demek müdara. Osmanlı Devleti düşmanlarıyla yeri geldiğinde dost gibi davranmıştır. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almadan önce İstanbul'a Bizans İmparatoruna hediyeler yollamıştır. Siz bizim dostumuzsunuz diye. Fakat on gün sonra İstanbul'u fethettiğini görüyoruz. İşte bu görünürde dostça geçinmektir. İstimalet hoşgörüdür. Kuruluşunda etkili olan faktörlerden biridir. İskan yerleştirmek demektir arkadaşlar. Göçebeleri yerleşik hayata geçirme ya da bölgede Müslümanlığı yaymak için insanları belirli bir bölgeye aktarmaya çalışmıştır. Bu da Osmanlı Devleti'nin büyüme sebepleri arasındadır. Gaza ve cihat zaten Müslümanlığı yaymak amaçlı yapılan faaliyetlerdir. Fakat arkadaşlar Gedik Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan bir faktör değildir. Arkadaşlar Gedik dükkan açma iznidir. Dükkan açma izni ahilerden alınır. Bu da Gedik sistemini de bilmiş olalım.
Islahat ve Tanzimat Fermanı hangi padişah döneminde ilan edilmiştir? Arkadaşlar Islahat ve Tanzimat Fermanı bizim için önemli. Osmanlıcılık politikasının getirdiği en önemli şeylerden biridir. Tanzimat ve Islahat fermanları Abdülmecit döneminde hazırlanmıştır. Bu da önemli bir soru. Hangisi ikinci Mahmut dönemi askeri alanda yapılan bir ıslahat değildir? Şimdi askeri alanda ıslahatlarımıza bir bakalım. Şimdi ilk nüfus sayımı vardır. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk nüfus sayımı askeri amaçlı yapılmıştır. O yüzden sayılır. Vakayı Hayriye olayı zaten Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı olaydır, sayılır. Tıbbiyenin açılması. Şimdi tıbbiye deyince aklınıza hemen böyle tıp gelmesin arkadaşlar. Tıbbiye günümüzdeki GATA'dır. Yani Gülhane Askeri Tıp Akademisi'dir. Doktor yetişir, askeri doktorlar burada yetişir. O yüzden tıbbiye de vardır. Bunu bilin, önemli. Mektebi Şahane vardır arkadaşlar. Mektebi Şahane günümüzdeki Harbiye'dir. Günümüzdeki Harbiye'dir. Bu da askeri alanda bir ıslahat sayılır. Nizam-ı Cedid sayılmaz arkadaşlar. Neden? Nizam-ı Cedid üçüncü Selim dönemi yapılan ıslahatlardandır. O yüzden önemlidir. üçüncü Selim döneminde yapılan tüm ıslahatlara Nizam-ı Cedid denir. Ve arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusu da vardı bildiğiniz üzere. Sıradaki sorumuza geçelim. Hangisi Osmanlı Devleti ile çağdaş bir devlet değildir? Çağdaş demek arkadaşlar aynı anda aynı zamanda yaşamış devlet demek. Şimdi Osmanlı Devleti ile İlhanlılar çağdaş, Safeviler çağdaş, Bizans çağdaş, Memlük çağdaş aynı dönemde yaşadı. Fakat Büyük Selçuklu Devleti çağdaş değildir. Ama Anadolu Selçuklu Devleti deseydi çağdaş olurdu. Ama Büyük Selçuklu Devleti Osmanlı Devleti'nden çok daha önce kurulmuş bir devlettir. Hangisi Osmanlıcılık ilkesi doğrultusunda yapılmış bir faaliyet değildir? Osmanlıcılık ilkesi nedir arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nde yaşayan tüm azınlıkları bir bayrak altında toplama ilkesidir. Tanzimat Fermanı tüm azınlıkları eşit kabul eden bir fermandır. Osmanlı Devlet, Osmanlıcılık politikasının getirdiği bir şeydir. Kanunu Esasi yine azınlık isyanlarının önlenmesinde etkili olacaktır. Çok fazla etkili olmayacak ama Osmanlıcılık politikası doğrultusundadır. Islahat Fermanı yine Osmancılık politikası kapsamındadır. Herkesin can ve mal güvenliğinin devlet garantisi olması, yasalarca korunması yine Osmanlı Devleti'nin Osmanlıcılık politikasının getirdiği bir şeydir. Fakat arkadaşlar senedi ittifak değildir. Kimlerle arasında yapıldı senedi ittifak? Ayanlarla ikinci Mahmut arasında yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin bir iç sorunudur. O yüzden senedi ittifak Osmanlıcılık politikası kapsamında ilan edilmiş bir belge değildir. Cevabımız Denizli olacak. Şimdi geçtik sekizinci sorumuza.
Hangisi Berlin Anlaşması sonrası İngiltere'ye kiralanan toprağımızdır? Arkadaşlar İngiltere'ye biz Ayastefenos Anlaşması'nı imzalatmadığı ve arabulucu olduğu için bir yeri kiraladık ikinci. Abdülhamit döneminde. ikinci. Abdülhamit döneminde sırf bize aracı oldu diye İngiltere'ye verdiğimiz toprak Kıbrıs'tır arkadaşlar. Bir de neden Kıbrıs'ı veriyoruz? Çünkü Akdeniz'de güvenliği sağlayabilecek bir donanmamız yok. O yüzden diyoruz ki ya İngiltere zaten bizim düşmanımız değil. E Akdeniz'de güvenliği İngiltere sağlar. E zaten düşmanımız da değil. O yüzden bizim de yararımıza gelir diyoruz. İngiltere'ye Kıbrıs'ı kiralıyoruz. Zaten bir daha da İngiltere o bölgeden çıkmıyor. Zaten İngiltere girdiği bir yerden de çıkmaz. Şimdi diğer sorumuza geçtik. dokuzuncu sorumuz. Hangileri doksan üç kahramanları, doksan üç dediğim burada doksan üç Harbi diyelim. doksan üç Harbi kahramanlar arasında gösterilebilir. doksan üç Harbi Osmanlı Devleti'nin en önemli harplerinden biridir. Osmanlı Devleti'ne e, kötü şeylere mal olmuştur. Buradaki kahramanlarımıza baktığımızda Nene Hatun Aziziye tabyalarını korumuştur. Ahmet Muhtar Paşa Kafkasları korumuştur arkadaşlar. Gazi Osman Paşa Plevne kahramanıdır. Zaten Plevne Marşı'ndan da aklınıza gelsin. Fakat arkadaşlar Seyit Onbaşı bizim Çanakkale Savaşı'ndaki kahramanımızdır. doksan üç Harbi ile herhangi bir ilgisi yoktur. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç olacak arkadaşlar. Sakın unutmayın, Nene Hatun Birinci Dünya Savaşı'nda yok, Çanakkale Savaşı'nda yok. Nene Hatun doksan üç Harbi'nde var. Bu çok karıştırılıyor. Özellikle dikkat edelim. Hangi devlette Türk veraset sistemi anlayışı uygulanmamıştır? Bu önemli bir soru. Hangi devlette Türk veraset sistemi anlayışı uygulanmamıştır? Türk veraset sistemi anlayışı nedir arkadaşlar? Yani hanedanın e, hanedana bir kut anlayışı verilir. Kut yetkisi verilir ya da İslamiyet'le birlikte ülkeyi yönetmek hanedan üyelerine mensuptur, mahsustur. Yani hanedan üyeleri sadece ülkeyi yönetebilir. Fakat bu sistemi farklı şekilde uygulayan bir devlet var. Peki hangisi bu? Bakalım. Göktürklerde Türk veraset sistemi anlayışı uygulanmıştır. Bunu bilelim. Büyük Selçuklu Devleti'nde Türk veraset sistemi anlayışı uygulanmıştır. Anadolu'da uygulandı. Osmanlı'da uygulandı. Fakat arkadaşlar Memlüklerde Türk veraset sistemi anlayışı uygulanmamıştır. Memlüklerde arkadaşlar kölemenler diye de geçer. Kölemen diye geçer arkadaşlar. Aynı zamanda Et Devletül Türkiye. Et Devletül Türkiye. Türkiye ismini kullanan ilk devlettir. Memlüklerde veraset sistemi anlayışından farklı olarak kim başarılı olduysa Başa o geçmiştir arkadaşlar. Yani bir veraset sistemi anlayışı uygulanmamıştır. Yani yetenekli bir komutan mı var? Başa o geçmiş. Yetenekli bir asker mi var? Başa o geçmiş. O yüzden Türk veraset sistemi anlayışından farklı bir şey uygulanmıştır. Evet, on birinci sorumuza geçelim. Resmi dili Türkçe olan bu beylik kendini Kınık boyundan, bakın Kınık boyundan geldiğini iddia etmiş. Osmanlı Devleti'ni çok uğraştırmıştır. Aynı zamanda Frenk Yazısı Savaşı'nda Yıldırım'ın, birinci Beyazıt'ın Yıldırım unvanı aldığı savaş Osmanlı Devleti'nde yenilmiştir. Yıldırım Beyazıt iki kez İstanbul'u kuşatmış, bu beylik yüzünden kuşatmayı kaldırmıştır. Yukarıda bahsedilen beylik hangisidir? Arkadaşlar yukarıda bahsedilen beylik Osmanlı Devleti'ni çok uğraştıran, resmi dili de Türkçe olan Karamanoğulları'dır. Tamam. Bu da önemli bir sorudur. Hangisi Fatih dönemi alınan yerlerden biri olamaz? Arkadaşlar Fatih dönemi alınan yerleri biz S M A artı B eksi B diye kodluyorduk. Neydi? Sırbistan, Eflak, Mora, Arnavutluk ve Bosna. Peki eksi B ne? Belgrad arkadaşlar. Yani Belgrad'ı alamadık. Şimdi baktığımızda Eflak var, Sırbistan var, Arnavutluk var, Mora var ama arkadaşlar Belgrad alınmamıştır. Belgrad'ı Kanuni alacak. Fatih dönemi iki yer alınamadı. Biri Belgrad, biri Rodos. İkisini de arkadaşlar Kanuni alacak. Yani Fatih dönemi alınamayan yerleri Kanuni alacak. Bu da güzel, önemli bir soru. Peki geçtik diğer sorumuza. Hangisi Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması yolunda bir adım sayılabilir? Arkadaşlar bu soru uzun bir soru aslında. Anlatmak lazım bu soruyu. Anadolu Türk Siyasi Birliği diyorsa, Anadolu Türk Siyasi Birliği diyorsa arkadaşlar aldığımız beylik Türk olmalı ve Anadolu'da olmalı. Mesela Kırım'ın alınması sayılmaz. Neden sayılmaz Kırım'ın alınması? Çünkü Kırım Anadolu'da bile değil. Kırım yukarıda. Sayılmaz. Memlüklere son verilmesi sayılmaz arkadaşlar. Memlükler yine Anadolu'da mı? Hayır değil. Cenevizlerden Amasra'nın alınması. Şimdi Amasra Türkiye'de, tamam Anadolu'da ama aldığımız kişi kim? Hristiyan. Sayılmaz. Aldığımız kişi de Türk olacak arkadaşlar. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi sayılmaz. Niye Türk Siyasi Birliği sayılmaz? Çünkü aldığımız kişi Türk değil. Fakat Germiyanoğullarından Kütahya'nın alınması Türk Siyasi Birliği'nin sağlanmasında adımdır. O zaman eğer Türk Siyasi Birliği diyorsa bir, aldığımız beylik Türk beyliği olmalı.
İkincisi de arkadaşlar nerede olmalıymış? Anadolu'da olmalıymış. Anadolu'da. Trabzon İmparatorluğu'na mesela son verilmesi Anadolu siyasi birliğidir. Türk siyasi değil. Cenevizlerden Amasra'nın alınması Anadolu Türk değildir. Anadolu siyasi birliğidir. O zaman cevap Edirne olacak. on dört. Hangisi duraklamanın dış sebebidir? Şimdi Ekber ve Erşet sisteminin getirilmesi iç sebeptir. Ekber ve Erşet neydi? En yaşlı kişinin tahta geçmesi. Beşik Ülemalığı yine duraklamanın iç sebebidir. Beşik Ülemalığı neydi arkadaşlar? Tahta e, şey özür dilerim. E, Beşik Ülemalığında medrese öğrencisi diploması veriliyordu. Kime? Alimin oğlu alimdir anlayışı vardı. Mesela kadın, kadının oğluna medrese diploması veriliyor ve medrese diploması alan kişi bebeklikten itibaren medreseden sürekli maaş alıyor. Ve çocuk dokuz on yaşına geldiğinde medrese diploması sahibi oluyor. Ve bu da eğitim sisteminin bozulmasında etkili olmuştu. Bu da duraklamanın iç sebebidir. Rüşvet ve iltimas iç sebep. Küçük yaşta padişahların geçmesi iç sebep, fakat devletin doğal sınırlara ulaşması dış sebeptir. Yani doğal sınırlara ulaşmak nedir? Devletin gidebileceği yere kadar gitmesidir arkadaşlar. Yani devlet bundan sonra ilerleyebilecek bir yer bulamamış. O yüzden dış sebeptir. on beş. Duraklama dönemi yükselme dönemi olarak bilinir. Sadrazamlığı saltanata çevirmiştir. Şartlar ileri sürerek makama gelmiştir ve Çanakkale ablukasını kaldırmıştır. Yukarıda bahsedilen dönem hangisidir? Arkadaşlar yukarıda bahsedilen dönem tabii ki de bizim için önemli bir sadrazam olan Köprülüler dönemidir. Köprüler arkadaşlar şartlar ileri sürerek başa gelmiş ve o kadar başarılı olmuş ki çocuklarına kalmış arkadaşlar bu makam. Yani Köprülü Fazıl ölmüş, Mehmet'e kalmış. Mehmet ölmüş, işte atıyorum e, Merzifonlu'ya kalmış. Merzifonlu başkasına kalmış. Yani böyle sürekli çocuktan çocuğa geçmiş ve sadrazamlığı saltanata çevirmişler arkadaşlar. O yüzden önemlidir Köprülüler dönemi. on altıncı sorumuz. Hangi sefer sonrası ikinci Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir? Arkadaşlar ikinci Osman, bunu kesinlikle bilin. Hotin seferi sonrasında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir. Niye? Hotin seferinde Yeniçerilerin disiplinsiz faaliyetlerini görmüş. Bu disiplinsiz faaliyetleri yüzünden Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir. Son sorumuz. Hangi anlaşma ile Osmanlı Devleti Batı'da ilk büyük toprak kaybını yaşamakla kalmamış, aynı zamanda Batı'da siyasi üstünlüğü de sona ermiştir? Bakalım. Prut Anlaşması değil arkadaşlar.
Prut Antlaşması ile hatırlıyorsanız Azak'ı geri almıştık. Belgrad değil. Belgrad Antlaşması'nın önemi neydi? Fransa'ya ömür boyu kapitülasyon vermiştik. Pasarofça Lale Devri'ni başlatan anlaşmaydı. Petervaradin Savaşı önemli. Petervaradin Savaşı sonucunda Pasarofça Antlaşması imzalanmıştı. Lale Devri ıslahatları başlamıştı. Ama Batı'da ilk büyük toprak kaybını Karlofça ile yaşadık arkadaşlar. Cevap o yüzden Bursa olacak. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunlar hem K P S S hem de A Y T tarihte gelebilecek sorular. Özellikle bunları not almaya çalışın. Görüşmek üzere.